Merhaba, bugün SODİMER Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Cem Barlas Arslan hocamızla birlikteyiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sıla Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizle kripto paralar hakkında konuşacaktık. Öncelikle kripto para nedir, nasıl ortaya çıktı?
Hı hı.
Bununla başlayalım isterseniz.
Kripto paralar blok zincir teknolojisinin ilk somut hali, somut yansıması olarak 2008 yılında ortaya çıktı. Kripto paraların ortaya çıkışında 31 Ekim 2008 tarihinde bir anonim hesaptan, Satoshi Nakamoto adında bir anonim hesaptan bir siber güvenlik mühendislerinin ve yazılım uzmanlarının olduğu bir gruba bir mail atıldı ve kripto para ekosistemi anlatıldı. İlk başlarda sentlerle ifade edilen bir değeri söz konusuydu. Fakat daha sonra özellikle dark web ağlarında kripto paraların kullanılmaya başlamasıyla birlikte günden güne talebe bağlı olarak değer artışı gerçekleşti. Bugün gelinen noktada kripto paraların büyük bir kısmını oluşturan, yaklaşık %60'ını oluşturan Bitcoin, zaten kripto para deyince hep biz Bitcoin'le ifade ediyoruz. 52-53 bin dolarlar seviyesine gelmiş durumda. Bugün 9 binin üzerinde kripto para olduğundan bahsediliyor. Fakat bunların uzmanların da ifade ettiği üzere yaklaşık %97'si 98'i arkalarında herhangi bir teknoloji barındırmayan ve herkesin biraz yazılım bilerek kolayca çıkarabildiği tokenler ya da coinler şeklinde olduğunu görüyoruz. Fakat Ethereum, Litecoin, Bitcoin, Ripple, Polkadot gibi bazı kripto paralar varlık, tasarruf, ödeme sistemi, akıllı kontratlar gibi blok zincir ağına hizmet eder nitelikte paralar olarak, varlıklar olarak karşımıza çıkıyor. Ve ben bunların ilerleyen yıllarda da yoğun şekilde günlük hayatımızda kullanılacağını düşünüyorum ve inanıyorum. Yani kısaca kripto paralardan böyle bahsetmek mümkün.
Teşekkür ederiz hocam. Peki şunu sormak istiyorum. Sizce Türkiye kripto para sisteminin neresinde?
Türkiye'de şöyle dışarıdan bakıldığında aslında kripto paralar çok bilinmiyor, çok teknolojik, herkes güvenmiyor gibi düşünülüyordu. Fakat son 1-1,5 senede özellikle pandemi sürecinde etkisiyle yapılan araştırmalarda küresel tüketici anketi verilerine göre Türkiye kripto paralarda dünyada hatırı sayılır bir yere sahip. Şöyle ki yapılan çalışmaya göre Türkiye kripto para sahipliği konusunda Avrupa'da birinci, dünyada da dördüncü sırada. Hatta geçenlerde açıklanan bir veriye göre dünyanın en büyük kripto para borsasında 14 milyon civarında Türk hesap olduğu ifade edildi. Türk halkı kripto paralara karşı oldukça ilgili. Günlük hayatımızda da bunu sıklıkla görmeye başladık. Yani bir markete gittiğinizde, bir lokantaya gittiğinizde, otobüste, toplu taşıma araçlarında, uçaklarda insanların kendi aralarında kripto para konuştuklarını ya da cep telefonları ya da bilgisayarları vasıtasıyla kripto paralarla ilgilendiklerini görmemiz mümkün. Bu yeni teknolojiye adapte olmak konusunda iyi bir şey ama çok çok ciddi riskler de barındırıyor.
Peki hocam, Türk halkının kripto paralarla ilgili olduğunu belirttiniz. Peki kripto paralarda dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir?
Yani kripto paralar blok zincir ağı üzerinden işleyen bir sistem. Maalesef bizim halkımız kripto paraları biraz kumar olarak görüyor ve kolay yoldan para kazanma aracı olarak görüyorlar. Yani kripto paralar volatilitesi çok yüksek, ani düşüşler ve çıkışlar yapabilen para çeşitleri. Özellikle arkalarında büyük teknolojileri olmayan düşük hacimli kripto paralar bir anda %3000, %4000 yapabildiği gibi dakikalar içinde de insanlara ciddi oranda kaybettirebiliyor. Bu anlamda kripto paralarla ilgili olarak çok güncel olmasının yanı sıra ciddi sıkıntılar çıkarma potansiyelinden dolayı bir kripto para okur yazarlığı sağlanması gerekiyor. SODİMER olarak da biz bu hizmeti zaten yerine getiriyoruz, getirmeye de devam edeceğiz. İnsanların kripto para konusunda bilinçlendirilmesi gerekiyor. Yani <clears throat> bu konuda saatlerce konuşulabilir, saatlerce bilgi verilebilir ama genel itibariyle vatandaşların kripto paralarda dikkat etmesi gereken bazı hususlar var. Öncelikle çevremizde çok görüyoruz, ben de şahit oluyorum. Bankadan kredi çekerek, artı para kullanarak, işte evini, arabasını satarak veya eşten dosttan borç alarak kripto para yatırımı yapan kişiler var. Yani 50 bin lira kredi çekip bunu birkaç gün içerisinde 70 bin lira yaparım diye düşünüyor. Oluyor mu? Bazen oluyor ama bu 50 bin liranız dakikalar içerisinde 50 liraya da düşme potansiyeline sahip. Bundan kesinlikle kaçınmak gerekiyor. Borçla yatırım yapılmaz. Yatırım yapacağınız tutar sizin tasarruf ettiğiniz tutar olmalı ve bir sepet oluşturmalısınız. Çok beğendiğim ve güzel bir ifade var. Traderlar da bunu sıklıkla kullanılıyor. Coinlere aşık olmamamız gerekiyor. Yani bir coin'den eğer bir kar aldıysanız ya da zararınızı stop ettiyseniz daha fazla onun üzerine gitmeye gerek yok. Çünkü finansal piyasalarda, bu sadece kripto para piyasası açısından değil, hiçbir şey sonsuz ve sınırsız yükselmez. Bunu asla unutmamak lazım. Piyasada kripto para konusunda <clears throat> uzman olduğunu ifade eden, konuşan, analiz yapan çok hesap var. Fakat bu konuyu biraz takip eden herkes bilir ki belli başlı Twitter, YouTube, Telegram gibi kanallarda uzmanlar var. Bunlar gerçekten bu konuyla senelerdir ilgilenen, senelerdir trade yapan ve oldukça da temkinli ve itinalı uzmanlar. Mutlaka bu uzmanların görüşlerine başvurarak, onların analizlerini izleyerek yatırım yapmak gerekiyor. Ve evet, finansal analiz yapmak bir eğitim ve yetenek gerektirir ama mutlaka kendinizin de cüzi miktarda da olsa bir analiz yapmanız gerekir. Şöyle ki, yani nereden alacağınız, nereden satacağınız konusunda mutlaka kurallar olması lazım, hedefleriniz olması lazım. Piyasadaki bir hususta dolandırıcı hesaplara, sahte hesaplara dikkat etmek lazım. Size birkaç saat içerisinde çok büyük kazançlar vaat eden hesaplar, sizin adınıza kripto paranızı değerlendirmeyi vaat eden hesaplar ilk başta kazandırsa bile mutlaka sonradan sizleri zarara uğratacak ya da kripto paralarınızı gayri yasal yollardan ellerinizden alacaklardır. Son olarak şunu ifade etmek lazım. Son dönemde Türkiye'de kripto para borsaları ile ilgili ciddi sıkıntılar var malumunuz.
Kripto paralara yatırım yaparken lütfen yatırımcılar Türkiye'de önde gelen hacimleri yüksek kurumsal borsalara yatırım yapsınlar. Aynı şekilde yabancı borsalara da yatırım yaparken hacmi yüksek borsaları tercih etsinler ve hacimleri yüksek coinleri tercih etsinler. Çünkü bu alan evet güzel bir teknoloji, geleceğin teknolojisi fakat insanları kandırmaya ve dolandırmaya müsait bir alan yaratıyor.
Peki hocam, SODİMER Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Cem Barlas Arslan'la birlikte kripto para piyasaları hakkında konuştuk. Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.